Evet, kaydı başlattık. Video kayıtta. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne göreceğiz? Yürürlükte olan protokollerden bahsedeceğim. Garanti bir soru diyebileceğim bir video. Bunu baştan net söyleyeyim. Her detayı, her ince söylediğim, yıldız koyduğum yerler inanılmaz önemli. Burada bir tablo var. Hatta şöyle bir sayfadan çıkayım. Bu tablo arkadaşlar, bu tablo neredeyse bir soru yaptırır. O kadar net söylüyorum. Bundan sonra detaylı bir şekilde burayı göreceğiz. Belki bu video bir tık uzun da olabilir. Bu video inanılmaz önemli. Bu videodan sonra anlatacağım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyiş yapısını daha detaylı olarak göreceğimiz videoda başka bir ayrı öneme sahip. Haydi gel, hiç vakit kaybetmeyelim. Enerjimizi topladık, başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada protokolleri kendi içerisinde ben 3'e ayırdım. Dedim ki 1. Yürürlükte olan protokoller nelerdir? Yani sana sınavda şöyle dese, aşağıda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde yer alan protokollerden hangisi, aşağıda verilenlerden hangisi yürürlüktedir, yürürlükte değildir, yürürlükten kaldırılmıştır gibi bir ifade kullansa bu soruyu doğru yapabilmemiz için bu tabloyu çok iyi irdelememiz gerekiyor. Birincisi, yürürlükte olan protokoller 1, 4, 6, 7, 11, 12, 13, 14 ve 15 nolu protokoller yürürlüktedir. 16 nolu protokol henüz yürürlüğe girmemiştir. Tamam. Henüz yürürlüğe girmemiştir. Ama 2 nolu protokol, 3 nolu protokol, 5 nolu protokol, 8 nolu, 9 nolu ve 10 nolu protokoller yürürlükten kaldırılmıştır. Yürürlükten kaldırılmıştır. Yani sen <clears throat> şunu bileceksin. Hiç yürürlüğe girmeyen tek protokol var. Hangisiymiş o arkadaşlar? 16 nolu protokol henüz yürürlüğe girmemiştir. Bunlar ise yürürlükten kaldırılmıştır. O zaman net olarak bilmen gereken yürürlükte olanlar ve yürürlükten kaldıranlar ayrımında şurayı çok iyi rakamsal olarak bilmen gerekiyor. Şu an yürürlükte olan protokoller aşağıdakilerden hangisinde tam olarak verilmiştir? Aşağıda verilenlerden hangisi yürürlükte olan protokollerden biri değildir? Gibi gibi arkadaşlar sorular gelebilir. Bu farklı bir soru tipidir. Devam ediyorum. Peki hocam burada yürürlükte olan protokollerden Türkiye'nin yürürlük, bak tekrarlıyorum, yürürlükte olan protokollerden Türkiye'nin taraf olmadığı bir protokol var mı? Dahil olmadığı bir protokol var mı? Evet var. Biri 4 nolu protokol, bir diğeri ise arkadaşlar 12 nolu protokole Türkiye taraf değildir. Yani aşağıda verilen protokollerin hangisine Türkiye taraf değildir derse cevabın ya şıklarda 4 nolu protokolü bulacaksın ya da şıklarda 12 nolu protokolü bulacaksın. İkisi aynı İkisi arkadaşlar her ikisi de bir şıkta verilebilir ama her ikisi farklı farklı şıklarda verilmez. Çünkü ikisine de Türkiye taraf değil. Peki bir tık daha öteye götürelim olayı. Yürürlükte olan protokoller Türkiye için en son hangisi yürürlüğe girmiştir arkadaşlar? 15 nolu protokol Türkiye için en son yürürlüğe giren protokoldür. Şimdi bunların neler olduğunu, yürürlükte olan protokol, yürürlükten kaldıranlara bakmayacağız zaten. Yürürlükte olan protokollerin neler olduğu, hangi hakları düzenlediği, neleri hayatımıza getirdiği, neleri koruma altına aldığını tek tek inceleyeceğiz. Pür dikkat, devam ediyorum. Devam, hiç ara vermiyorum. Şimdi bu protokolleri imzalayan Avrupa Konseyi üyesi hükümetler. Roma'da 4 Kasım 1950 tarihinde imza edilmiş bulunan İnsan Hakları ve Temel Özgürlüklerin Korunması ilişkin Sözleşme, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne birinci bölümde belirtilen haklar. Ben size biraz önce, bundan önceki videoda öncelikle şu sözleşmeyi kitaba yer aldım. Yani buradaki iki bölüm olduğunu bilin. Arkasında en sonda protokollerin düzenlendiğini bilin. Birinci bölümde temel hak ve özgürlüklerin düzenlendiği. İkinci bölümde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin düzenlendiği, işleyişinin yapısının düzenlediğini bilmeniz gerekiyor demiştim. Bak burada ekmeğini yiyeceğiz şimdi. Tek tek irdeleyeceğiz. Diyor ki birinci bölümde belirtilenler dışında bazı hak ve özgürlükler ortak güvenceye bağlanmasını sağlamak amacıyla gerekli tedbirleri almayı kararlaştırarak bu hususlara aşağıdaki hususlar yer verilmiştir. Şimdi nedir hocam? İlk protokol, baktığımız protokol hangisiymiş? Bir nolu protokol. Bir nolu protokolde hangi haklar düzenlenmiştir? Bunları tek tek bilmen gerekiyor. Arkadaşlar bir nolu protokolde ne diyorum? Mest oldum diyorum. Tamam mı? Bir nolu protokole mest oldum. Mest oldum. Tamam. Hocam neler düzenleniyor? Şöyle söyleyeceksin. Mülkiyetin korunması düzenlenmektedir. Eğitim hakkı düzenlenmektedir. Seçim, serbest seçim hakkı düzenlenmektedir. Bak ne diyor kanun koyucu? Her gerçek ve tüzel kişinin mal ve mülk dokunulmazlığına saygı göstermesi isteme hakkına sahiptir. Bir kimse bak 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 kamu yararı sebebiyle ve yasada öngörülen koşullarda uluslararası hukukun genel ilkelerine uygun olarak mal ve mülkiyetinden yoksun bırakılabilir. Buradaki bırakılma kıssasının şartı ne arkadaşlar? Kamu yararı. Ama diyor ki her gerçek ve tüzel kişi mal ve mülk dokunulmazlığına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Eğer ki senin bu mülk edinme hakkına, mülkiyetinin korunması hakkına, dokunulmazlığının korunması hakkına devlet tarafından saygı gösterilmiyorsa, sen devlete gidip bu durumu sunduğunda, bununla ilgili dava yollarını tükettikten sonra, iç hukuk yollarını tükettikten sonra ikincil koruma olarak, Ek 1 nolu protokolde, yani 1 nolu protokolde korunan mülkiyet hakkının, mülkiyetin korunması hakkın için nereye gidebilirsin? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidebilirsin. Yine arkadaşlar hiç kimse, hiç kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz. Yine arkadaşlar yine seçimler belirli makul aralıklarla gizli oyla serbest seçimleri yapmayı taahhüt eder. Tamam, devletler, yani bu sözleşmeye taraf olanlar, bu protokole taraf olanlar makul aralıklarla gizli oyla serbest seçimlerini yapmayı taahhüt eder. Demek ki toparlamak gerekirse bir nolu protokole mest oldum. Bir nolu protokole mest oldum. Mülkiyetin korunması, eğitim hakkı, serbest seçimlerin hakkı burada düzenleniyor diyorsun. Türkiye taraf mı? Evet taraf. Yani hangisine taraf, hangisine taraf değil tek tek ezberlemek yerine diyeceksin ki 4 nolu protokole ve 12 nolu protokole Türkiye taraf değil. Tamam. Peki devam ediyorum. 4 nolu protokol. 4 nolu protokole biz taraf mıyız? Hayır değiliz. Aman dikkat. Peki hocam taraf olmadığımız şey neleri düzenliyor? Borçtan dolayı özgürlüğünden yoksun kimse borçtan dolayı özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Yani senin bir kimseye bir akit, yani bir sözleşme neticesinde bir borcun söz konusu olduğunda bu borcundan dolayı özgürlüğünden yoksun bırakılamazsın. Dört gözünü aç, dört gözünü aç. Birine aman birine para verecekken dikkat et. Kolay kolay hapse atamıyorsun. Hapse atma olayı, özgürlüğüne alıkoyma olayı yasak. Niye? Dört gözünü aç. 4 nolu protokolde bu düzenleniyor. Arkadaşlar serbest dolaşım hakkı, serbest dolaşım hakkı. Burada arkadaşlar işte neden bahsediyorum? Bir dakika, şurayı bir rengi değiştirdim. Arkadaşlar burada diyor ki herkes kendi ülkesiyle dahil herhangi bir ülkeyi terk etmekte serbesttir. Bir yüksek sözleşmeci taraf bu sözleşmeyi ancak sözleşmede taraf olduğu tarihte itibaren 5 yıllık sürenin geçmesinden sonra, arkadaşlar 5 yıllık süre güzel bir soru olur. 5 yıllık sürenin geçmesinden sonra Avrupa Konseyi Genel Sekreterine 6 ay önceden sunulacak olan ihbarla feshedebilir. Yani bir kişi sözleşmeye taraf olduğunu, taraf olduğu sözleşmeye imzalandığı tarihten itibaren 5 yıl geçtikten sonra 5 yıl geçtikten sonra Avrupa Konseyi Genel Sekreterliğine 6 ay, dikkat, 6 ay içinde önceden sunulacak olan bir ihbarla sözleşmeden çekilebilir. Küçük güzel bir detaydır arkadaşlar. 5 yıllık ifade, 6 aylık ifade güzeldir. Aman aman kaçırmayın. Devam ediyorum.
Vatandaşların sınır dışı edilme yasağı. Hiç kimse tek başına veya da toplu olarak uyruğunda bulunduğu devletin ülkesinde sınır dışı edilemez. Tamam. Sınır dışı edilemez. Yani burada hocam bizim 4 nolu protokolde gözünü 4 aç. Gözünü 4 aç, kimseye para verme, borcundan dolayı kimsenin özgürlüğüne alıkoyulamıyor. Gözünü 4 aç, serbest dolaşım özgürlüğüne sahipsin. Gözünü 4 aç, vatandaşların sınır dışı edilme yasağı var. Dikkat ha. Seni ülken sınır dışı ettiğinde gözünü 4 aç. De ki beni sınır dışı edemezsin. Bu yasaktır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde 4 nolu protokolde korunmuştur. Yabancıların toplu sınır dışı edilme yasağı da yine arkadaşlar burada yer alıyor. Şimdi arkadaşlar geldik 6 nolu protokole. Şimdi arkadaşlar burayı ilerleyen protokollerde bir tık daha açacağım. Hatta şimdi karşılaştırmak da istiyorum aslında. Şimdi anlatacağım. Dikkat! 6 nolu protokolde ne anlatıyor bize? Diyor ki ölüm cezasının kaldırılması, yani idamın kaldırılması. Ölüm cezasının kaldırılmıştır. Hiç kimse bu cezaya çarptırılamaz ve idam edilemez. Peki savaş zamanında ölüm cezası diye bir başlık açıyor. Diyor ki buyurun, kapı çalıyor. İşte bu be. Arkadaşlar böyle Saadet Hanım'ın bize jestleri oluyor. Şimdi arkadaşlar ne diyor burada? Çay geldi, bir yudum almasam olmaz. Çok sıcak. Şimdi arkadaşlar burada 6 nolu protokol ne yapmış? Ölüm cezasını kaldırmış ama bir istisna koymuş. Demiş ki savaş döneminde ölüm cezası kaldırılır. Yani savaş zamanında ölüm cezası bir devlet yasalarında savaş veya yakın savaş tehlikesi zamanında işlenmiş olan fiiller için ölüm cezası öngörebilir demiş. Yani savaş döneminde ölüm cezasını ne yapıyor 6 nolu protokol? Öngörebilir demiş. Bu ceza ancak yasanın belirlediği hallerde onun hükümlerine uygun olarak uygulanabilir. İlgili devlet söz konusu yasanın bu duruma ilişkin hükümleri Avrupa Konseyi Genel Sekreterine bildirir demiş. Yani idam cezasını savaş hükümleri dışında kaldıran, ölüm cezasını savaş hükümleri dışında kaldıran protokol hangisi denildiğinde arkadaşlar sen diyeceksin ki 6 nolu protokol. 6 nolu protokol. Tamam. 6 nolu protokolde kaldırıyor. Peki hocam ne yapıyor? 13 nolu protokol. Lütfen bunu unutma. Bunu sınavda sordular. Yine soracaklar. Yine soracaklar. 13 nolu protokolde ise her durumda ölüm cezası kaldırılıyor.
Her durumda idam cezası kaldırılıyor. Hani şunu okuyup bir de günümüzdeki siyasi konjonktüre de bir örnek vermek istiyorum. Daha akılda kalıcı olacaktır. Şimdi devam ediyorum. 13 nolu protokol. 13 nolu protokol. Strasbourg'da 28 Nisan 1983 tarihinde imzalanan sözleşmede ek ölüm cezasının kaldırılmasına dair 6 nolu protokolde savaş ya da yakın savaş tehlikesi zamanında işlenmiş olan fiillere için verilen ölüm cezasının sözleşme dışı tuttuğu göz önünde bulundurulmuştur. Bak ne diyor biliyor musun 13 nolu protokol? Kardeşim diyor, öncesinde 6 nolu protokolde biz ölüm cezasını kaldırdık ama barış döneminde kaldırdığımız anlamına geliyor. Çünkü biz madde 2'de 6 nolu protokolün ikinci maddesinde dedik ki yakın savaş veya da savaş hali durumunda devlet öngörülen kurallar çerçevesinde, sana anlatıyorum, kurallar çerçevesinde idam yapabilir, ölüm cezası getirebilir. İşte o 6 nolu protokol var ya, işte ona ek olarak biz yeni bir protokol yapıyoruz. Ne yapıyoruz? 13 nolu protokolü getiriyoruz. 13 nolu protokolü getiriyoruz. 13 nolu protokolle ölüm cezası her durumda kaldırmak için son adımı atmaya karar vermek hususunda devletler ne yapmıştır? Anlaşmıştır. Ölüm cezası kaldırılmıştır. Hiç kimseye bu cezaya çarptırılamaz, idam edilemez, bu hüküm askıya alınamaz, çekince koyma yasağı da getirmişler. O zaman toparlamak gerekirse ekrana geliyorum. Ölüm cezası ilk defa kaldıran protokol hangisidir? Ölüm cezasını barış döneminde, savaş dönemini istisna bırakarak ilk defa kaldıran ek protokol hangisi dediğinde sen diyeceksin ki 6 nolu protokol. Ama soru şöyle gelirse ölüm cezasını her durumda istisnasız olarak kaldıran, bu hükmü askıya alınamayacak, devletlerin çekince koyamayacak vesaire gibi düzenleyen, her durumda ölüm cezasını kaldıran protokol hangisi dediğinde 13 nolu protokol diyeceksin. Şimdi gelelim günümüze. Hani bazen böyle diyoruz ya, idam cezası yeniden gelsin, işte şu suçu işleyenlere gelsin, bu suçu işleyenlere gelsin. Türkiye bu iki protokole de taraf. Türkiye bu, bak tekrarlıyorum. Türkiye bu iki protokole de taraf. Yani idam cezasının yeniden gelebilmesi için hem 6 nolu protokolden hem de 13 nolu protokolden çekilmesi gerekmektedir devletin. Anlatabildim mi? Yani sadece bizim iç hukuk mevzuatlarını düzenlemekle olmuyor bu iş. Bu protokollerden de çekilmesi lazım.
Tamam, daha da akılda kalıcı oldu diye düşünüyorum. Peki 7 nolu protokol. Şimdi ekrandan çıktım. 7 nolu protokol. Şimdi arkadaşlar 7 nolu protokolde neyi düzenliyor? Yedirmeyiz diyeceksin. Tamam. 7 nolu protokol yedirmeyiz. 1 nolu da mest oldum. 4 nolu da gözlerimi 4 açtım. 7 nolu protokolde arkadaşlar 6'da zaten idam, 13'te idamın her türlü kaldırılması. 7 nolu protokolde yedirmeyiz. Tekrarla, yedirmeyiz. Haydi gel ne demek istediğimi biraz üzerine konuşalım. Yabancıların sınır dışı edilmelerine ilişkin ulusal düzenlemeler. Şimdi arkadaşlar sınır dışı edilmelere ilişkin usulü güvenceler. Bir devletin ülkesinin kurallara uygun olarak ikamet eden bir yabancı yasaya uygun şekilde verilmiş olan bir kararın uygulanması dışında sınır dışı edilemez ve bir kimse sınır dışı edilmesine karşı gerekçeler öne sürebilme, durumun yeniden incelenmesi ve yukarıdaki amaçlara yetkili merci önünde veya da bu merci tarafından tayin edilecek biri ya da birilerinin önünde kendini temsil ettirme hakkına sahip olacaktır. Arkadaşlar eğer ki bu hak sınır dışı edilmesine ilişkin usulü güvenceler, yani yabancılara bu ülkeyi yedirmeyiz diyeceksin. 7 nolu protokol yedirmeyiz. Yabancıların sınır dışı edilmelerine ilişkin usulleri düzenliyor. Ama diyor ki kanun koyucu, bak diyor, sınır dışı edilmenin kamu düzeni yararı ve ulusal güvenlik nedenleri açısından kişilerde bu maddeler askıdadır diyor. Yani senin kamu düzeni yararın ve ulusal güvenlik yararın söz konusuysa sen bu yabancıyı ülkenden sınır dışı edersin. Yani ülkeni yabancılara yedirmezsin. Yedirmem, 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 7 nolu protokol. Peki ceza devam ediyorum. Madde 2'de ne düzenliyor? 7 nolu protokol. Ceza konularında 2 dereceli yargılama hakkı. Hemen özetliyorum. Dikkat. 2 dereceli yargılama ne demek? Önce bir de birinci derece ilk derece mahkemesine gidersin. İlk derece, örnek veriyorum, ağır ceza mahkemesine gidersin. Ağır ceza mahkemesinden sonra 2 dereceli. Yani nereye gideceksin arkadaşlar? Temyize gideceksin. Temyize. Yani ilk derece temyiz. İlk derece temyiz. İki dereceli yargılama sisteminden bahsediyor. Yargılamanın yapılmasının hakkından bahsediyor. Yani ben kendimi kanun önünde yedirmem. Yedirmem. İki dereceli yargılayacaksın. İki dereceli yargılayacaksın. İlk derece mahkemesi ne yapar? Yanlış bir karar vermiş olabilir. Hop, nereye götüreceksin? Nereye götüreceksin arkadaşlar? Temyiz mercisine götüreceksin. Yedirmem. Ülkemi yedirmem, kendimi yedirmem. 7 nolu protokol. Peki devam ediyorum.
Adli hata halinde tazminat hakkı. Eğer ki bir hata sonucunda bir cezai suçtan dolayı mahkum edilme durumum söz konusu olursa, yeni belgelerin ortaya çıkmasında, bu yeni belgelerin neticesinde benim hakkım bana iade edilirse ben sana tazminat hakkımı yedirmem. Ben sana tazminat hakkımı yedirmem. Adli hata halinde ortaya çıkan durum tazminatla ne yapılır? Karşılanır. Ben ülkemi yedirmem. Ben kendimi yedirmem. Çift yargılama sistemi. Ben tazminat hakkımı yedirmem. 3. Tamam, unutma, böyle ezberleyeceksin. Sınavda geldiğinde tak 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 işaretleyip geçeceksin. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Aynı suçtan dolayı iki kez yargılanmama, cezalandırmama hakkı. Yani bir kişi işlediği bir suçtan dolayı sadece bir kez yargılanır ve cezalandırılır. İkinci kez kendisini yedirmez. Tamam, kendisini yedirmez. Ya kardeşim ben niye aynı suçtan dolayı birden fazla kez, iki kez ceza alayım, yargılanayım? Hayır, bir suçtan dolayı tek yargılama söz konusu olur ve cezalandırma da tek olacaktır. Hakkını yedirmem diyorum. Tamam, bir daha hapis yatmam ben aynı suçtan dolayı yedirmem diyorum. Peki eşler arasında eşitlikten de söz ediyor. Eşler arasındaki hakkı ne erkek tarafa ne de kadın tarafa yedirmez kanun koyucu. Eşler arasındaki eşitlikten bahsetmiş oluyoruz. Peki kodlamaya dönecek olursak, hocam 20 dakikayı geçmiş. Kodlamaya dönecek olursak hemen kodlayalım. Yabancılara ben bu ülkeyi yedirmem. Peki başka ne vardı arkadaşlar? 2 dereceli yargılama hakkım vardır. İlk derece ve temyiz mahkemesi olarak 2 dereceli yargılama hakkımı kimseye yedirmem. Tazminatım var, kimseye yedirmem. İki kez bir kere bir aynı suçtan dolayı iki kez yargılanmam veya cezalandırmam söz konusu olamaz. Bu hakkımı yedirmem. Eşler arasında eşitlik vardır. Ne erkeğin hakkını kadına ne de kadının hakkını erkeğe yedirmem. 7 nolu protokol. Oldu mu? Tamam. Otur değil mi? Aman ha, 1 nolu protokolde işte mest oldum. 4 noluda gözünü 4 aç. Tamam, dikkat. 6 noluda ölüm cezasının savaş hali dışında kaldırılması. 13 nolu protokolde her durumda kaldırılması. 7 nolu protokolde de hakkımı yedirmem, yedirmem, yedirmem diyeceksin. Tamam. Hocam bunların hangi hakkın hangi protokolde yer aldığını çok iyi bilmen gerekiyor. Tamam. Bak bu kadar ezberliyorum. Bu kadar kodlatarak akılda kalıcı olmasını sağlıyorum. Sizin de ezberlemeden çok rahat bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Lütfen bunları o sınavda bu soruları yedirmeyin kimseye. Siz yapın. Tamam. Hadi gel. Devam edeceğiz. 11 nolu protokol, biraz 11 nolu protokol, 12 nolu protokolde neler değiştiğinden vesaire onlardan bahsedeceğim için ikinci video bir tık daha Yani ara vermezsem bu video ciddi bir şekilde uzayabilir. Burada ara vereceğim. Hemen bu protokollerin ne olduğunu hemen anlatacağız. Bitireceğiz. Hemen nereye geçeceğiz? Nereye geçeceğiz? Bir önceki videoda anlattığım yer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin işleyişini en detaylı bir şekilde göreceğiz sınav formatında. Haydi gel. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun.